George Bernard Shaw galiba Kara Kız'da şunu söylüyordu. Hayat ölümden büyüktür. Hayat aslında her şeyden büyüktür. Mesela diş ağrısı. Diş ağrısı bir olgudur. Benim çektiğim diş ağrısı olaydır. Savaş bir olgudur. Amerika-Irak savaşı bir olaydır artık. Aşk bir olgudur. Bizim kendi hayatımızda yaşadığımız aşk bir olay haline gelmiştir artık. Yani aşk, savaş, diş ağrısı, bunların hepsi hayatın içerisindeki parçalardır, olaylardır, olgulardır. Hiçbiri hayatın tümünü ihtiva etmez. Mesela birbirini sevenler birbirlerine sen benim hayatımsın dedikleri zaman bu elbette ki abartıdır. Ama bazıları inadına böyle bir fedakarlığı kendilerine görev biçerler. Kimse kimsenin hayatı olamaz. Sizin hayatım dediğiniz kişi bile sizin hayatınızın içerisindeki bir parçadır. Yani sizin hayatınız o hayatım dediğinizden daha büyüktür. Gelelim asıl konuya, yani kadere. Kader de aslında budur. Yani kader hayatımızın içerisindeki olgulardır, olaylardır. Ama biz kadere nasıl bir rol biçiyoruz? Hayatımızın başrolü, hatta hayatımızın kendisi rolünü biçiyoruz. Sizce de bu hayatımıza haksızlık değil mi? Özetle şunu söyleyebilirim. Kader gücümüzün yettiği şeylerdir. Ama biz ne yapıyoruz? Gücümüzün yetmediği şeyleri kaderimiz olarak görüyoruz. Ulysses'ta şöyle bir cümle geçiyor. Tanışmıştık seninle. Sen benimsin, kader böyle. Kader hayatımızda yaşadığımız zorunluluklar da değil. Mesela biz çalışarak bir üniversiteyi kazanabiliriz. Üniversitenin kütüphanesine gidebiliriz. Orada ders çalışabiliriz. Orada karşı cinsten birine ilgi duyabiliriz. Onunla bakışabiliriz. Bir süre sonra onunla tanışabiliriz. Arkadaş olup yeri geldi mi evlenebiliriz. Bunlar hepsi bizim kendi gücümüzle, emeğimizle yaptığımız şeylerdir. Düşünün, tüm bu çabalarınızı böyle bir kenara çekip demek sen benim kaderimmişsin dediğimizde en başta kendimize, sonra da karşımızdakine haksızlık yaparız. Çünkü Burada karşı tarafın da emeği vardır. Yani bu işte sizin kaderinizdi. O kişi sizin kaderinizin bir parçasıydı. Hatta sizin kaderinizin bir kölesiydi. Yani tüm bunları kaderiniz olarak gördüğünüz zaman bu ego, yani artık bu egodur. Bu ego karşı tarafı büsbütün etkisiz eleman, hiçbir gücü olmayan, kendi kararlarını alamayan pasif bir konumuna düşürür. Ve bunlar size mantıklı geliyor mu gerçekten? Bu yüzden kader konusunda bir kez daha düşünün. Dediğim gibi hayat kaderden de, aşktan da, diş ağrısından da, savaştan da, her şeyden üstündür. Şimdi biri oradan kalkıp ölüm de hayattan büyüktür dese, mesele şu ki ölüm hayatınızın olmadığı yerdir. Artık hayatta olmama durumunuzdur. Hatta ölümden sonra bir devam olduğuna inanıyorsanız o bile başka bir yaşamdır, başka bir hayattır. Ya da başka bir yaşamsızlıktır. Oranın koşullarına göre. Ama ben bu dünya için, bu hayat için konuşuyorum. Bu hayatımız her şeyden önemli ve her şeyin üzerindedir ve her şeyden büyüktür.